Teşekkürler. 6. sınıflarla mutlak değer konumuza devam ediyoruz. 25 Kasım 2021. Evet Ardacığım, bu soru senin.
Öğretmenim şimdi eksi 200'ün mutlak değeri 200'dür. Yani 200 ise artı olur. Artı 200 artı 200 eşittir. Bu doğru. Artı 15'in mutlak değeri 15'tir. Artı 15 yani. Eksi 15 değildir. Bu yanlış. 20'ninki artı 20'dir. Bu da yanlış. Eksi 20 demiş. Yani yalnız 1.
Hangisi yanlıştır diyor.
Soru kalıbını okusana be.
Yanlış diyor.
He doğru. Hangisi yanlıştır diyor. O yüzden C öğretmenim.
Evet, aynen arkadaşlar. Arkadaşlar herkes yanlış diyor. Hangisi yanlıştır dediği için cevap C. Neden? Çünkü mutlak değer içindeki, mesela bakın arkadaşlar şöyle bir soruya geliyorum.
Kim yazmış chat'e hocam?
Bunu da tekrar ediyorum çünkü bu yazılıda çıkacak. Evet gençler, konumuz biliyorsunuz mutlak değer. Bu arada derse gelmeyenler var. Bu aralar çok sessiz olan Ata var. Ata, niye sen çok sessizleştin?
Hocam bilmiyorum. Bu aralar konuşasım yok.
Bıktın mı yoksa bizim derslerden?
Yok hocam ya çok konuşuyorlar.
Bilmiyorum, yazılı mı çalışıyorsun? O zaman seni anlıyorum.
Hayır hocam çok konuşuyorlar.
<laughs>
Hocam bana gerek yok diye söylüyorum yani.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim?
Bir şey soru söyleyebilir miyim?
Tabii söyleyebilirsin Mahmut Eymen'cim.
Öğretmenim bizim dersimiz İngilizce de yarım saattir bekliyoruz. Bizim İngilizce dersimiz açılmadı.
İngilizce dersinin internetinde bir bağlantı kopukluğu varmış. Galiba telefonunu çalmışlar mı? Telefonunu çarpmışlar. Öyle bir şey olmuş veya bilmiyorum bir sıkıntısı var. Ondan sıkıntı yaşıyor. Anlatabildim mi?
Tamam öğretmenim. Tamam.
Dün evet bilgisayarında bir arıza söz konusu olmuştu. Girememişti. Şimdi ben de ona bir şekilde ulaşmaya çalışıyorum. Tamam mı? Evet.
Tamam, teşekkürler öğretmenim.
Rica ederim. Ders başlayana kadar benim dersi izleyebilirsiniz gençler. Şifremi biliyorsunuz.
Hocam bana soru verir misiniz?
Hocam ben kendi yaptığım şeyi çözdüm. Soruyu.
Aferin.
Hocam ben vallahi önüme geleni yaptım.
Şimdi
Ama K'de Gökay'la anlaşamadık. O artı 50 diyor, ben eksi 50 diyor.
<laughs>
Başlangıç diyor ama.
He?
Hadi yeşil yazan doğru.
Ama artı 50'nin eksi 50'nin değil ki.
Evet.
Ha, doğru. Mantık.
Yeşil olan doğru.
Bak ne oldu? Eksi olacak o.
Baba. Hocam direnci değilim ama şey var mı? Kağıt var mı?
Hocam evet, kağıt yapalım bugün.
Evet yapalım.
Hocam vallahi direnci değilim.
Doğru.
Mutlak değerden yapalım.
Buradaki de yeşil olan.
Mutlak değerden.
Evet.
Öğretmenim orada mısınız?
Mutlak değerden yapalım. Mutlak değerden. Duyuyorum buradayım.
Yapıyor musunuz hocam?
Evet. Şimdi gençler.
Kağıt var mı?
Yapıyor muyuz hocam?
Ya bu yanlış hocam.
Gençler bakın. Artı 4, 10, 12 ve eksi 50.
Eksi 50.
Başlangıç noktasına bakın.
Doğru. Ozan no ay Gökay ne oldu?
Bakın. Bakın arkadaşlar artı 50.
Bak bak bak.
Artı 50'nin başlangıç noktası.
Nasıl artı 50?
Bakın arkadaşlar. Mutlak değer demek ne demek biliyor musunuz? Mutlak değer demek, bakın
Hocam bu nasıl B nasıl eksi 10?
Hocam ben anlatayım mı?
göstereyim.
Ay artı 10.
Arda, Ahmet, pardon Ahmet Arda. Bir dakika. Ata senin sesin miydi o ben anlatayım mı diyen?
Evet.
Ata sesin uzaktan geliyor. Anlat bakalım.
Hocam biz kesirlere bile geçtik yani okulda. O yüzden.
Anlat bakalım Ata.
Hocam sondaki diyor nasıl eksi olmuyor bu?
Öğretmenim bir sayı ama mutlak değeri diyor. Ben onu anlamadım.
Evet. Bak mutlak değeri diyor.
Ben şimdi
Gördün mü? Aferin.
öğretmenim bir sayı hocam eksi bir sayı bunun içine koyarsa mesela eksi 10 yazdılar hocam bunun içine.
Ne soracağım?
Evet.
Bu artı 10 olarak çıkar. Yani bu çizgiler sıralama belirtir.
Aynen.
O yüzden daima pozitiftir. Burası mesela artı 10 bile olsa burası gene 10 olarak çıkar.
Aynen. Evet.
Yani artı 10 olarak çıkar.
Anladınız mı arkadaşlar? Bakın ne oluyormuş? Sayının solu deyince sol diye bahsedilen burası arkadaşlar. Yani eksi 50, tamam mı?
Eksi taraf.
Ama mutlak değeri deyince eksi 50'yi mutlak değer içerisine alırsınız ve mutlak değerden sayılar artı olarak çıkacağı için bu nedir? 50'dir. Aynen Ata arkadaşınızın size anlattığı gibi. Teşekkürler Mustafa Ata. Bakın arkadaşlar, mutlak değer demek bir sayının başlangıç noktasına uzaklığı demek.
Yani.
Bakın burası 0 ya. Bir sayı mesela sayımız 50 diyelim. Sayımız 50 olunca başlangıç noktası 0 olduğundan arkadaşlar şöyle çiziyorum bakın. Başlangıç noktasına uzaklığı nedir bunun? 50. Örnek veriyorum 50 santim. İşte bu başlangıç noktasına uzaklığı olan mesafeye denir. Bu sayı 50 de olabilir. Bu sayı eksi 50 de olabilir. Neden eksi 50 olabilir? Çünkü eksi 50'nin de başlangıç noktasına uzaklığı nedir?
Yine 50 santimdir arkadaşlar.
Artı 50.
Uzaklık mesafe olarak yazılıyor. Hani ben size ne demiştim? Bir deniz kenarındasınız değil mi? Şurası düzlük, burası da tümsek. Tamam mı? Hatta şöyle hayal kuralım. Şurası nedir? Ufak bir dağ birikintisi. Tamam mı? Burası da deniz kenarı dedik değil mi arkadaşlar? Şurası da göl, göl kenarı, deniz kenarı neyse. Evet, teşekkürler Atacığım. Şimdi böyle bir durumda dedik. Burada bir Cinali çocuğumuz olursa bakın. Bu 1 metre derinlikteyse ne olur arkadaşlar? Şurası eksi 1 metredir değil mi? Burası eksi 1 olur. Burası da arkadaşlar 3 metre yükseklikteyse burası artı 3 olur. Biz buna ne diyorduk? Yönlü ifadeler. Peki burada duranın ayak bastığı mesafe nedir arkadaşlar? Bakın.
Hocam 0. Natural.
Evet, yani şu dağın tepesinde olan artı 3 mesafededir. Bir de kafasını çizeyim. Ama şuradaki neydir arkadaşlar? Sıfırdır. Bakın sıfır noktasındadır. Evet. Neden? Çünkü evet şöyle yaparsak bunu da şöyle düzlük olarak gösterelim. İşte şöyle bir şey olur arkadaşlar. Biz buraya sıfır noktası deriz. Denize sıfır olan mesafeye deriz. Tamam mı? Örnek veriyorum, bu böyle arttı. Hadi gelin biz bunun bir de boyamasını da yaptık ne güzel. Bu böyle arttı. Şöyle yükseldi bakın. Şurada da bir balık var değil mi? Evet, burada da bir balık var. Balık geziyor. Bu balığın da biz yazarsak, hadi bir de balık çizeyim size özel. Oh ne güzel, dersimiz resim mi matematik mi ben de anlamadım. Evet.
Öğretmenim.
He, bu balığın bulunduğu mesafe nedir arkadaşlar? Pardon arkadaşlar, resim dersinde değiliz. Matematik dersindeyiz. <laughs> Evet. Ya o biraz balinaya benzedi. Evet. Bu da eksi 5 mesafede. Şimdi ne olur?
Hocam vatoza benzedi.
Şimdi ne olur arkadaşlar? Tıpkı bunu bir ne olarak düşünebilirsiniz? Bir derece gibi düşünebilirsiniz. Bakın derece olarak düşündüğünüz zaman şurası nedir? Şurası sıfır noktası. Burası nedir arkadaşlar? Eksi 5.
Eksi 10 mu? Eksi 5 mi?
Şurası nedir? Eksi 1 değil mi? Şurası nedir? Şuradan aldığım ölçüye göre söylüyorum gençler.
5.
Şuradan aldığım ölçüye göre mesela burası. Buradan aldığım ölçü...
Ama yamuk oldu hocam o.
Bilerek yamuk yaptım. Tam ölçüyü almamışım, ondan çaktırmayın. <laughs> Dur şöyle silelim, yeniden yapalım.
<laughs>
Bakın arkadaşlar.
Hocam ama benim yüzümden tüm herkes duydu.
Ya o kadar belli etmek zorunda mısınız? Evet. Evet. Bakın arkadaşlar şöyle çizdik değil mi? Yine yamuk diyecekler şimdi bunlar. Mahmut Eymen anladın mı sen burayı? Bak.
Hocam ben çok iyi bir çizgi çekerim.
Ya ben yamuk çiziyorum. Durun bir düzelteyim.
Ben hocam çektim.
Heh, oldu. Tamam şimdi oldu.
Çektim hocam.
Bakın arkadaşlar, arkadaşınız çizdi. Kolaylık oldu bana. Burası da şurası diyelim. Tamam mı? Geldik. O zaman biz ne deriz buraya? Şuraya eksi 1 deriz. Buraya ne deriz? Eksi 5 deriz.
Eksi 3.
Buraya ne deriz? Artı 1 deriz.
Artı 3.
Gördünüz mü? İşte bir derece de bunun gibidir. Mesela diyelim ki siz ateşler içinde yanıyorsunuz. Allah korusun. Artı 38 derecesiniz.
Çok derece.
İşte derece bunu gösterir.
10.
Demek ne olur?
Hocam ölür.
Sıfırdan yukarı gidildikçe artıdır. Sıfırdan aşağı gidildikçe nedir? Eksidir. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Hocam ben bunu da alıyorum.
Sola doğru giderseniz, bu hafta dersimizde olmayanlar için anlatıyorum. Eksidir. Sağa doğru giderseniz artıdır. Tamam mı? O yüzden bu artı 50'dir.
Hocam
Bu eksi 50'dir. Ama ben size dersem sola doğru giderken sayımız eksi 5 ise, bakın sola doğru giderken 5 birim sola doğru, sıfırdan 5 birim sola, bu eksi 5 olur. Peki bunun mutlak değeri nedir dersem o zaman buna evet atacığım artı 5 deriz.
Artı 5.
Anlaşıldı mı? Arda bir sıkıntı yok değil mi? Evet gençler.
Yok öğretmenim.
Efendim.
Hocam süremiz bitti.
Hocam.
Efendim.
mola yok değil mi öğretmenim?
Ne yok mu?
Mola. Mola vermeyeceğiz değil mi?
2 dakika verelim mi?
Hocam süre bitmeden size
Vermeyelim.
Öğretmenim vermeyelim.
hemen söyleyeyim, ben hastaneye gideceğim.
İkinci ders bunda.